Tuxedo.
Down, down on the down, down on the.
Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin en ikonik YouTuber kanalına. Herkese merhaba arkadaş. Herkese merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin Türkiye'nin en Türkiye'nin en ikonik Türkiye'nin en ikonik YouTube kanalına herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
En ikonik.
Normalde e, şu an İstanbul vlogumu falan izliyor olmanız gerekiyordu ama vlog cidden çok güzel bir şey çıkacağını zannettim ama maalesef <laughs> çok iğrenç bir video olmuş. Her yerde insan sesi var. E, annemle dolaşıyoruz falan filan. Beğenmedim. Hoşuma gitmedi. <laughs> Ben de yeni bir video fikri düşündüm ve birkaç gündür arkadaşlarım bana ulaşıyorlar. Ve neden ulaşıyorlar? Benden YouTube'a nasıl video çekebiliriz? Ne yapmamız gerekiyor? Hangi adımları aşmamız gerekiyor falan diye bir, bir sürü soru sordular. Ben de dedim ki yani arkadaşlarım bana soruyorsa bunu merak eden bir sürü insan vardır. Yani evet, YouTube'da bir sürü video vardır illaki ama kendi deneyimlerimi, kendi gözlemlediğim YouTuber'ları. Çünkü ben de yani oturup yemek yerken video izliyorum yani. Karşıma bir video açmadan yemek yemiyorum doğru düzgün. Her neyse. Size YouTube'a başlarken ne yapmanız gerekiyor? Birkaç tavsiye vereceğim. YouTube'a nasıl başlanıyor? Bunlardan bahsedeceğim biraz. Ama ilk önce YouTube'a başlarken yapmamız gereken şeylerden bahsetmek istiyorum. İlk giriş kısmında beş dakika boyunca arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ee, or- orada buton var, burada buton var. Şu aşağıdan beğenin, mutlaka abone olun. Tamam, bunları söyleyin. Asla şey yapmıyorum ama bunları beş dakika boyunca uzun uzun anlatmanıza gerek yok. Cidden YouTube'un önem verdiği şey insanların videonuzda ne kadar uzun süre kaldığı ve insanlar ilk beş dakikada sıkılıp çıktıkları zaman videonuzun hiçbir değeri kalmayacak. O yüzden videoyu ilginçleştirmeniz ve ilgi çekici hale getirmeniz gerekiyor. Sıkıcı şeyler yapmayın videonun başlarında. Birinci tavsiyem size bu. İkinci tavsiyem, YouTube'da bazen açılan kanallarda çok hızlı bir şekilde insanlar yükselebiliyor. Yani on video ile bile milyonlarca abonesi olan insanlar var. Bunlar bazen bu yükselmenin verdiği yükü taşıyamayabiliyorlar. Mesela en basitinden Taha Duymaz. Çok kötü şekilde video çekiyordu. Ta- yamuk tavalar, bilmem neler falan. Onlarla video çekiyordu ama şu an milyonlara ulaştı ve çok iğrenç bir şarkı çıkarttı.
Konuşturunca bla bla.
Tamam, seveniniz varsa bilmiyorum yani seven, sevenin aklına şaşırırım tabii ki o şarkıyı ama cidden o yükselmeyi taşıyamadı ve hemen bir atağa geçti ve hemen bir şarkı çıkartma gereği duydu. Ama düştü. Artık gündemde değil ve şu an ne yapacağını bilmiyordur büyük ihtimalle. Eğer hızlı bir şekilde yükselişe geçerseniz kibirli davranmamaya çalışın elinizden geldiğince. Videolarınızı editledikten sonra, yükledikten sonra açıp açıp tekrar tekrar izleyin ki bir dahaki çektiğiniz videoda hangi hataları yapmam gibi şeyleri kendi kafanızdan geçirmiş olursunuz. Make-up videosu çekenler, size buradan sesleniyorum. Veya make-up'la başlamak isteyenler, makyaj videoları çekmek isteyenler. Size vereceğim tek şey, tek, tek tavsiye, paranız yoksa bu işe asla bulaşmayacaksınız. Kanalınız biraz yükselmeye başladıktan sonra markalar size ürünler gönderecek ve rüyanızda bile göremeyeceğiniz ürünler geldiği zaman ben anamın karnından Chanel fondötenleriyle doğdum triplerine girmeyin asla. Bu gerçek bir fakirlik örneği. Makyaj videoları çekenler, yani eğer paranız varsa bu işe girin. Tekrar söylüyorum, paranız varsa bu işe girin. Kullanıcı adım, kullanıcı isimlerinizi, kanalınızın isimlerini, adlarını markalaştırmak istiyorsanız eğer bunları akılda kalıcı şeyler koyun. Yok o dünyası, yok bu dünyası, o evreni, bu evreni bilmem ne falan salak saçma şeylere girmeyin. Size vereceğim tavsiye, kendi isminizi kullanmaya çalışın. Kendi isminizi reklam ürünü yapmaya çalışın. Eğer bu işten para kazanmak istiyorsanız. Ha, adınız Abdülrezzak değilse Abdül'ün evreni diye koyabilirsiniz. Tamam, buna bir şey demiyorum ama gerekmediği sürece böyle şeyler kullanmayın. Özgün içerik üretin. Bunu zaten biliyorsunuz, benim söylememe gerek yok aslında. Ama kanalınız için e, en kritik şeylerden biri kanalınızın konseptini seçmek. E, konsept, konsept seçmek cidden çok önemli bir şey. Yani bu eğlence, oyun, makyaj, spor, müzik, inceleme, kendin yap, paranormal olaylar falan filan bir sürü şeyler de çoğaltılabilir. Yani ama en çok tutan ne derseniz kesinlikle nasıl yapılır videoları. Nasıl yapılır videolarının nesli asla tükenmez. Çünkü insanlar sürekli öğrenmeye çalışıyorlar böyle şeyleri ve YouTube'a baktıkları zaman En basitinden kuru fasulye nasıl yapılır? Onlar o kadar yani bakarsanız milyonlarca izlenmeleri var. Bunlar asla bitmeyecek şeyler. Eğer bu işi gelir kapısı yapmak istiyorsanız kesinlikle kanalınızın konsepti çok önemli. Bu dönemde video işine girişecekseniz videolarınız bin seksen p olmak zorunda. Çünkü bin seksen p olmazsa hadi en az yedi yüz yirmi p. Eğer böyle olmazsa videolarınızdan çok fazla verim beklemeyin. Gereken izlenmeyi beklemeyin. Çünkü izlenme ve e, ses kalitesi cidden çok önemli şeyler. Tamam, belki e, video çekemiyor olabilirsiniz ama görsellerle desteklenen videolar da var. Yani üstüne sadece ses kaydı yapıp yüklenen videolar da var. Eğer öyle bir şey yapacaksanız da iyi bir mikrofonla başlaman gerekiyor. Yani kameraya vereceğim parayı direkt mikrofona verirsin ve gayet de mantıklı olabilir bence. Videonuzun yorumlarını asla kapatmayın. Çünkü videonuzun e, nasıl bir süreç içerisinde ilerleyeceğini e, yorumlarınız, yorumlar belirler çoğunlukla. E, insanların yaptığı yorumları dikkate alın ve cevap vermeseniz bile okumaya çalışın. Ve yorumlarda kavgaya girişmeyin. Videolarınızı telefonunuz arka kamerasıyla çekmeye çalışın. Çünkü biliyorsunuzdur, arka kameralar her zaman daha kaliteli, e, ön kameralara kıyasen. Videolarınızı editleyecek ya birini bulun ya da videoları editleme eğitimi gibi küçük küçük şeyler öğrenin. Çünkü insanları videoda tutan şeyler çoğunlukla editler oluyor bazı kanallarda. Yani bir video yaparsın ama sadece sırf o editi için izlersin. Ha diyorsan ki ben sadece kırpma biçme falan yapacağım. Bunları telefondan da yapabilirsin veya tabletinden de yapabilirsin. Kanalınızı ilk açtığınız zaman merhaba YouTube, kendimi tanıtıyorum, merhaba gibi böyle şeyler yapmayın. Böyle şeylere de girmeyin. Gerek yok. İnsanlar sizin kendinizi tanıtmanız için özel bir video beklemiyor sizden. Siz ilk videonuzu çekin yine de. Ama ilk videonuz e, vlog olsun en basitinden veya e, gündem hakkında konuşma olsun veya bir şeyin reaksiyon videosunu falan çekin. Böyle şeyler yapın. Yani insanlar sizin yaptığınız davranışlarla sizi tanısın. Veya çok da merak ediyorlarsa sizin sosyal medya hesabınıza, yani Instagram'ınıza falan girsinler en kötü. Öyle tanısınlar. Kanalı ilk açıyorsunuz, kamera karşısına oturuyorsunuz ve merhaba ben şu şu yaştayım, adım şöyle şöyle, e, artık düzenli olarak video çekeceğim falan demenize gerek yok. En basitinden soru cevap yapın. Instagram'da eğer bir kitleniz varsa.
YouTube kanalınızı ilk açtığınız zaman insanların böyle bir kanal olduğundan haberdar olması gerekiyor. O yüzden de diğer sosyal mecralardan destek almanız gerekiyor. Instagram'da paylaşıyorsunuz hesaplarınıza. Mesela direkt Instagram'da kanalınızın linkini biyografinize koyabilirsiniz. En basitinden. Veya on bin takipçili bir hesabınız varsa direkt hikayeye link ekleyebilirsiniz. Çektiğiniz ilk videoyu izletmek için e, WhatsApp'taki kişilerinize gönderin. Çoklu mesaj oluşturun, herkese gönderin. Yani herkesle paylaşmaya çalışın. Sadece ilk video için değil, bütün videolarınızı herkesle paylaşmaya çalışın. Kanalınız yeterince bir izlenme oranını geçtikten sonra zaten sizin uğraşmanıza gerek kalmayacak. YouTube sizi zaten direkt öne çıkartılanlara falan koyacak yani. Yani hiç bilmediğiniz insanlar sizin kanalınıza gelip e, yorum atacaklar, like atacaklar ve ondan sonra anlayacaksınız YouTube'un sizi öne çıkarttığını falan filan. Yani onun için biraz ilk başladığınız zaman insanlara yaymaya çalışın, kişilerinize gönderin. Çünkü attığınızda linklere illaki bir kişi dokunacak ve dokunduğu zaman da sanırım izlenme direkt geliyor bildiğim kadarıyla. Bir görüntüleme falan alıyor yani. O yüzden e, herkese paylaşmaya çalışın dediğim gibi. Videolarınızı çektikten sonra, yükledikten sonra e, küçük resim koymayı unutmayın. Dikkat çekici küçük resimler olsun. Clickbait yapın. Onlar videoları çeker. Mesela videonun girişinde en basitinden yalan yanlış şeyler yazın. Eğer izlenme istiyorsanız. Ha, bu kanalınıza zarar verebilir evet. Ama izlenme kazandırıyor mu? Kazandırıyor. O yüzden çok abartmadan normal bir seviyede clickbait yapabilirsiniz. Videolarınızı editleme kısmına geldiğinizde hmm, e, hmm, hmm falan böyle varsa öyle yerler, onları kesin. Kestiğiniz zaman da anlayacaksınız zaten. Konuşmalar her zaman daha akıcı bir şekilde ilerleyecek. Ve belli bile olmayacak yani kestiğiniz. Gereksiz editlerden kaçının. Yani örnek veriyorum size, şunlardan kaçının. Bunlar gibi. Çünkü gerek yok. Ha evet, bunların bir modası vardı. Belki şu an hala kullanılan yerler var evet. Ama bunları abartacak şekilde, yani bütün video bunları duyacağımız şekilde yapmayın. Yani tadını kaçırıyor. Videonuzu editlerken arkasına telifsiz müzik koyun. Çünkü ister istemez videonuzun havasını değiştiriyor. Çok farklı bir hava katıyor videolarınıza. Yani cidden bunu editlerken fark edeceksiniz zaten. Telifsiz ve sürekli devam eden müzikler bulabilirseniz bunları videolarınız arkasına koyun. Sessiz ortamlarda video çekmeye çalışın. Yani şu an benim yaptığım şey yapıyorsanız eğer siz de sessiz bir ortamda, kendi odanızda falan video çekmeye çalışın. Ha eğer ki vlog da çekiyorsanız ben gibi Ama ben benim yaka mikrofonum yok. Daha almadım. Bir yaka mikrofonu almaya çalışın.
Sırıyor.